Emeklilikte adaletin behemahal sağlanması lazım. Düşünün ki iki kardeşten ya da iki arkadaştan aynı işi yapmalarına rağmen biri 43 yaşında emekli oldu, diğeri emekli olmak için 60 yaşını bekleyecek. Bu arada prim ödemeye devam edecek, maaş alamayacak ve iş bulma konusunda da emekli olana göre daha eşitsiz, dezavantajlı bir durumun içinde olacak. Bunu kabul edebilmek mümkün değil. Diğer bir konu başlığı staj ve çıraklık mağdurları ile ilgili mesele. Devletin taahhüdüne güvenerek staja başlamış, çıraklığa başlamış ama staja veya çıraklığa başladığı süre çalışıyor olmasına rağmen sigorta girişine sayılmamış. Sayılmadığından dolayı emeklilik hakkından istifade edemiyor. Yine aynı yaşta kendisiyle aynı günlerde çalışmaya başlamış insanlar emekli olmuşken kendisi emekli olamadığı gibi prim ödemek zorunda. Emekli olabilmek için 17 yıl daha beklemek zorunda. Burada acilen bir kademeli geçiş düzenlemesinin yapılması lazım. Bu insanlarla Ankara'nın her yerinde, bütün cadde ve sokaklarında, bütün ilçelerinde karşılaşıyorum ve istedikleri tek şey var: adalet, adalet, adalet.